Hazreti Muhammed adı altında alakasız bir kişinin karikatürünü yayınlayan mizah dergisinin Paris'teki binasına silahlı saldırı düzenlendi. İkisi bugün öğlen saatlerinde.
Ne zaman? Hmm.
İkisi polis, on iki kişi hayatını kaybetti. Dergi sol eğilimli.
Kaç?
İkisi polis, on iki kişi.
on iki kişi.
Evet.
Hmm.
Dergi sol eğilimli ve iki bin altı ile iki bin on bir yıllarında kendilerince İslam'ı aşağılayan karikatürler yayınladıkları gerekçesiyle tüm İslam aleminden büyük tepki toplamışlardı. Ancak sadece İslam ile değil, Musevilik ve Hristiyanlık ile ilgili de hakaretamiz yayınlar yapıyorlardı. Komünist olmasıyla tanınan derginin genel yayın yönetmeni tüm dinlere mizah ile yaklaşılabileceğini ve bunun yasalara aykırı olmadığını savunuyordu. Dindar insanlar bizi okumasınlar, ben ateistim, ben de camiye ve kiliseye gittiğimde duymak istemediğim şeyler duyuyorum şeklinde açıklamalar yapıyordu. El-Kaide'den, El-Kaide'den bir süredir tehdit alan bu kişi saldırıda hayatını kaybedenlerden biri.
Hmm. Ama öldürerek olmaz. Eleştirerek olur, konuşarak olur. Kınarsın, toplantılar yaparsın, bunun hiçbir dine uymadığını söylersin, <clears throat> saygıya uymadığını söylersin, nezaket uymadığını söylersin, insanlıkla alakası olmadığını söylersin, bunun bir fikir hürriyeti olmadığını, insanları huzursuz rahatsız eden bir sistem olduğunu anlatırsın. Kamuoyunda taraftar toplarsın, onlar da etkilenirler. Ama gelip adamları Kalaşnikov'da taramak, yani bu çok anormal bir hareket. Bu olacak iş değil. <clears throat> Dedim, yani gittikçe berbat olur. Evet. Evet, dinliyorum.
Fransız polisi Paris'teki saldırganların peygamberin intikamını aldık diye bağırdığını açıkladı. Derginin çizerlerinden bir kişi gazetenin kapısına geldiğinde silahlı saldırganların kendisini tehdit edip içeri girmek istediklerini, kendisinin kapıdaki şifreye girdiğini ve daha sonra saldırganlar içeri girdikten sonra bir masanın altına girerek saklanıp kurtulduğunu anlattı. Saldırganların kusursuz Fransızca konuştuklarını ve El-Kaide'nin intikamını aldıklarını söylediklerini iddia etti.
Hmm. İntikam. İslam'a uygun olursa bir anlamı var. İslam'a uygun bir hareket değil. Sevgiyle, şefkatle, akılla yaklaşmalar lazım. Değil mi? Gidip mesela adamlar konuşsun, dergisine gidersin, konuşursun yani dersin. Ben Müslümanım, çok rencide oluyorum, rahatsız oluyorum. Yani bir komüniste laf söylenmesi de, mesela böyle hakaret edilmesi de beni rahatsız eder. Ama fikri tartışma olabilir, inkar ed- ediyorsa etsin. Yani din inkar ediyorsa edebilir yani, ona kimse karışmaz. Yani niye dinsiz olduğunu demeyiz. Ama küfür, hakaret ve alayın bir anlamı yok. Bu çirkin. Bu anlatılır.
Derginin yönetmeni Charbonnier, Müslümanların Şubat'ta açtığı hakaret davası için bir şey çıkmaz çünkü İslam hukuk dışı demiş o zamanlar. Ama o da tabii çok gereksiz bir üslup içerisine girmiş. Çirkin bir üslup içine girmiş. Yani e, çaresizsiniz imajı vermek istemiş. Hukuk da işlemez, ne yaparsanız yapın gibi bir imaj olmuş. Ama her halükarda öldürülmeleri, yani otomatik silahla taranmaları olmaz. Yani bu bir yol değil. İslam'a, Kur'an'a uygun olan yol yoldur. Evet, dinliyorum.
Söz konusu derginin son sayısında Hazreti İsa ve Hazreti Meryem adı altında alakasız ve çirkin bir karikatür çizilmiş ve hakaretamiz bir sunum yapılmış. Fransa Cumhurbaşkanı Hollande ise bu tip çizimlerin düşünce özgürlüğü kapsamında değerlendirilmesi gerektiğine e, dair bir açıklama yaptı ve mizah dergisine yapılan saldırının düşünce özgürlüğüne karşı olduğunu söyledi.
Bir daha.
E, söz konusu derginin son sayısında Hazreti İsa ve Hazreti Meryem adı altında alakasız ve çirkin bir karikatür çizilmiş ve hakaretamiz bir sunum yapılmış.
Tamam.
E, Fransa Cumhurbaşkanı Hollande ise bu tip çizimlerin düşünce özgürlüğü kapsamında değerlendirilmesi gerektiğine dair bir açıklama yaptı ve mizah dergisine yapılan saldırının düşünce özgürlüğüne karşı olduğunu söyledi.
Tabii ki orada anormal bir durum var. Yani bu düşünce özgürlüğünü destekleyen bir tavırdır denemeyeceğine göre böyle açıklamalar yapmanın bir anlamı yok. Düşünce özgürlüğüne karşı tamam, doğru ama e, saygı ve sevgiye de uygun mu değil mi onu bir sormak lazım. Sevgiye uygun mu? Değil. Saygıya uygun mu? Değil. Nezakete uygun mu? Değil. E sırf düşünce özgürlüğü yok ki, bir de sevgi var, saygı var, nezaket var.
Tabii ki.
Yani düşünce özgürlüğü demek herkese hakaret etmek, herkesi üzmek, canını yakmak, onun sevincini, sevgisini boğmaya kalkmak anlamına gelmez. Sevgiyi esas almaları lazım. Yani fikir özgürlüğü kutsal tamam ama sevgi daha kutsal. Nezaket daha kutsaldır. Saygı daha kutsaldır. Ama gidip de adamları taramanın da alemi yok tabii yani. Hukuk yoluyla olmuyorsa protesto edersin. Konuşarak, uslup daha iyi olur yani o zaman. Evet. Kur'an'a dönülmesi gerekiyor. Kur'an'a dönülmesi için de Mehdiyet'e dönülmesi gerekiyor. Mehdiyet olmadığında Kur'an'a dönme olması çok zor. E olsa olurdu, yüz yıl geçti yani. yüz elli yıl geçti.
<clears throat> Bu karikatürler yapanların ailelerine yönelik hakaret yapsan, hakaret yapsa birisi, Fransız kanunlarına göre ceza alır.
Evet.
Hemen dava açarlar. Mesela derginin ilgili kişilerine öyle birisi, yani tabii iyi bir şey değil, kimse yapmasın, yapılmaz ama yapılmış olsa hemen dava açarlar. Ve kazanırlar da. Ama İslam'a yönelik kanunlarında bir açıklama yok Fransızların.
Evet.
Museviliğe yönelik var, Hristiyanlığa yönelik var. Hakaret edemiyorsun. Dava açılıyor. Ama Müslümanlığa yönelik yok. Yaralanıp yere düşen polis elini kaldırıyormuş, beni vurmayın anlamında.
Evet.
Evet.
Büyük bir soğukkanlılıkla <clears throat> alnından adamı vuruyormuş.
Özellikle yanına gelip
Derginin hemen hemen tüm yayınları nefret ve hakaret içerikliymiş. Daha önce de molotoflu saldırı olmuş, polis koruması varmış orada. Evet, dinliyorum.
Charlie Hebdo dergisi çalışanların öldürüldüğü saldırı üzerine Vahdet Gazetesi yazarı İbrahim Yörük, Twitter hesabından e, Türkiye'de yayınlanan bir mizah dergisine dikkatli ol uyarısı yaptı. Söz konusu dergide daha önce yayınlanmış olan Allah'a ve dine yönelik olumsuz bir karikatür paylaşan Yörük, Fransa'da yapılan saldırıyı hatırlatarak dergi çalışanlarına hitaben milletin inançlarına hakaret edilerek mizah yapılmaz, bak da gör bunları tarzında bir paylaşımda bulundu. Ancak sosyal medyada büyük tepki toplamasının ardından bu paylaşımını sildi. Savunma olarak da ben de Fransa'da yapılan saldırıyı kınıyorum, bu dergiyi de hedef göstermedim, sadece uyardım dedi.
Canım, yani sevgisizlik her yeri sarmış. Ya bu dergi de e, sevgiyi kabul etmeyen bir dergi.
Evet.
Yani hep nefret. Hep nefret yani. E, sevgiyi bilmiyorlar. Halbuki sevgiyi bilse mükemmel bir ruh hali içerisinde olur ve uslubu da çok mükemmel olur. Suriye'de bak bugün bugün Irak'ta seksen üç kişi bombalanarak öldürüldü. Şehit edildi bak seksen üç kişi. Yemen'de otuz sekiz kişi. Her yerde Müslümanlar öldürüldü bugün. Şehit edildiler. Mesela Afganistan'da yine on sekiz kişi bombayla hayatını kaybetti. Hiçbir yerde haber yapılmıyor. Ama mesela bu Fransa'daki olay bütün dünyayı ayağa kaldırdı. Müslümana değer verilmiyor.
Evet.
Bunu hadislerde Peygamberimiz söylüyor. Aynı şekilde söylüyor. Müslümana değer verilmeyecek diyor ahir zamanda diyor.
Evet.
Yani o kadar açık detaylı anlatmış ki. Evlatlarımdan Muhammed Mehdi geldiğinde diyor din yeniden revaç bulacak. Müslümanlık asli menbaına kavuşacak. Müslümanlar değerli olacak diyor. Yani insanlar nezdinde.
O devre doğru gidiyoruz. Bak dedim iki bin on beşte felaketler başlayacak dedim. Bak daha girer girmez felaketler başladı. Cinayetler, felaketler hemen başladı yani. Artarak devam edecek. Mehdi çıkıncaya kadar.